Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için ve yükselen akrepler için Şubat ayı ilgili tarot açılım yapıyorum. Konumuz Şubat ayı Akrep Burcu için neler getirecek, neler olacak ve sizin için bugün 4 tane destem çalışacak. Kehanet kartlarım, melek kartlarım ve 2 tane klasik destem. Bakalım bu 4 tane deste Akrep Burcu için Şubat ayı ilgili neler söyleyecek. Ve enerjinizi alalım. Şubat Akrep Burcu niyetim, yükselen Akrep Burcu niyetim, abonelerimin niyetim, bütün izleyicilere ve abonelerime şifa olsun. Şubat ayı süper güzel harika bir kartla başlıyoruz. Yıldızla başlıyoruz. Yıldız kartı diyor ki bu ayrıca bir şifa kartı olabilir. Hem de hayal, sizin hayalinize ilgili, hedef ilgili bir kart olabilir. Anladığım kadar bazı Akrep Burcu bir hayaliniz var, bir hedefiniz var. Evet, bu hayalinize peşine gitmeniz gerekiyor. Hayalinize ne olursa olsun bunlardan vazgeçmemelisiniz. Yine her zaman umutlu bakmalısınız. Bir hayaliniz, bir hedefiniz varsa hep olumlu umutlardan bakmalısınız bu hayalinize. Evet, bunlar gerçekleşecek yok kartlarımız. Belki Şubat ayına gerçekleşemese bile, ulaşamazsa bile yakın gelecekte hedefinize, hayalinize ulaşacaksınız. Çünkü yolunuz açıldı. Yolunuz açıldı, yolunuz tertemiz, engel sanki bir ayrıca bir sıkıntı varsa, bir zor bir durumu varsa bunu artık görüyorum. Şubat ayında Akrep Burcu için bir şey, bir sıkıntı, bir şey kırıldı. Bak bu deste kırıldı ya, bu su aktı ya, demek ki bir sıkıntı, bir şey bitecek. Ve kılıç sekizlisi. Evet, bu anladığım kadar bu iki kartımı yorumlarsam, bu bir hayalinizde bir hedefiniz var arkadaşlar. Bu hedefinizi nasıl gerçekleşeceğinizi şu an biraz bilmiyorsunuz gibi olabilirsiniz. Ya da bunlar o gerçekleştirmek için çok imkanlarınız çok kısıtlı. Burada bir şey size kısıtlıyor görüyorum. Bu maddi konular bir kısıtlama olabilir ya da psikolojik kısıtlama olabilir. Cesaretiniz eksik olabilir ya da başka ne diyeyim, başka bir kompleksleriniz var, bir hayal ettiğiniz bir şey, bir hedefiniz bir şeye ulaşmamak için belki bir korkuları, belki bir kompleksleriniz var ve onlar şu an size kısıtlıyor gibi görünüyor.
Sanki bu biraz engelleri siz <clears throat> yaratıyorsunuz burada. Çünkü aslında dediğim gibi yolu açıldı, yolu tertemiz. Artı hayalinize, hedefinize ilgili. Sadece siz psikolojik olarak hazır olmadığınız için ve biraz psikolojik olarak bazı engeller yaratıyorsunuz. Ya da dediğim gibi bir şey size bir şey kısıtlıyor, size bunu ulaşmanıza bir şey izin vermiyor burada görüyorum. Ayrıca şifa, söylediğim gibi yıldızımız şifa kartı ve burada kılıç sekizlisi dediğim gibi psikoloji ilgili bir depresyonunuz olabilir, bilmiyorum, başka bir psikoloji ilgili bir sorunuz varsa buna da belki şifa. Artık şifa gelecek bu durumların. Kendi hangi konularda çaresiz hissediyseniz yıldız kartı bu konuda bir şifalanma gelecek gibi görünüyor. Evet, Aziz kartı burada çıktı. Anladığım kadar bir hedefiniz varsa, bu üç kartımız bakarsa bir hedefi, planlarınız ve hayaliniz varsa burada bir şey size kısıtlayan birileri var. Bu bir erkek olabilir. Bu kişi belki engeller yaratıyor. Bu kişi engeller yaratıyor, size kısıtlıyor. Siz anladığım kadar psikolojik olarak size bu kişi negatif enerji gönderiyor size mesela. Bir psikolojik olarak size mesela başarısız olmanıza sürekli dolduruyor olabilir. Belki sen başarısız olacaksın, beceremeyeceksin. Böyle bir durum olabilir ve bundan dolayı belki bu kişiyle ilgili bir kısıtlamalarınız olabilir. Ama bak bu engeller arkadaşlar dediğim gibi bu engeller ne kadar etrafında insanlar size bak bu insanlar size bir şey yapamıyorlar. Bak böyle bu bir engel olarak size bir şey koyamıyorlar. Ama direkt olarak size psikolojik olarak yıkmaya çalışıyorlar. Psikolojik baskı yapmaya çalışıyorlar. Olabilir, böyle bir durum olabilir. Ve bundan dolayı bak öyle engelleri kendi kendine yapıyorsunuz. Bir cesaretinizi belki kırıyorlar olabilir. Dediğim gibi ama biraz daha düşünmeniz bu konuda gerekiyor. Hayalinize ilgili umutları kaybetmeyin. Bak birileri size bu umutları kaybetmesini belki hayalinize, planlarınızla ilgili umutları kaybetmesini zorlaştırıyor olabilir.
Ama Akrep Burcu söylüyorum tekrar. Şimdi bu hayalinize, bu hedefinize şimdi ulaşamasa bile yakın gelecekte ulaşacaksınız. Sanki sadece engeller yaratmayın, kendinizi kısıtlamayın. Biraz evet, anladığım kadar burada bir gözleri kapalı sizin görüyorum. Mesela bir şey görmüyorsunuz burada, bir gerçeklik görmüyorsunuz ya da bu hayalinize ulaşmak için bir yolu görmeyebilirsiniz. Çünkü bu yollar birileri kapatanlar var olabilir. Aziz kartı ayrıca bakarsa evet bu da bir ruhsal dönüşüm olabilir. Akrep burcu için bu da ayrıca bir kişi, bu kişi bir öğretmen olabilir ya uzman olabilir. Ve ayrıca arkadaşlar bir psikoloji, bir depresyon, bir rahatsızlığınız varsa burada bir uzman, bak Aziz kartı burada güzel şekilde oynuyor. Burada Aziz kartı diyor ki bir uzmanla bu konuda tavsiye almanız gerekiyor. Bir uzmanla danışmanıza gerekecek ve bu danışmadan sonra bir iyileşme gerçekleşecek. Bak süper güneş kartınız çıktı. Ne demek? Enerjiniz eski yerine gelecek. Enerji, pozitif enerji, pozitif enerji içinize dolacak. Onun için bir küçük biz çıkamadığınız bir sorun varsa sevgili akrebu, kendinize çıkamadığınız bir sorun varsa buna öyle diyeyim. Bu hangi konuda çıkamıyorsunuz? Bu konuda uzmanla görüştüğünüz zaman bu uzman yolunuzu aydınlatacak arkadaşlar. Bu uzman, bak bu uzmandan sonra bir güneş çıkıyor. Çıkıyor. Demek bu uzman yolunuzu aydınlatacak. Bu ne demek? Belki bazıları için bu da bir ruhsal dönüşüm, manevi bir dönüşüm olacak. Belki manevi olarak bir ibadetleri yapacaksınız. Bu da size çok büyük bir rahatlama getirecek. Bazıları için burada bir hoca, bir şey, bir danışman bu konuda size rahatlatacak. Güneş kartımız görünüyor. Pozitif. Evet ve değnek altı var. Değnek altı ayrıca kartımız istediğiniz şeyler ulaşacaksınız. Zafer kartınız. Şubat ayı Akrep Burcu için önemli bir ay. İstediğiniz şeylere ulaşacaksınız. Özellikle mesleki durumlara ilgili güzel bir haberleriniz olacak. Mesleki ilgili başarılar görünüyor Akrep Burcu için. Ve ayrıca dediğim gibi belki bazıları için bu kart özel hayatında artı bir kişi, bir sevgiliniz varsa, bir hoşlandığı kişiniz varsa bu kişi belki artık aileyle tanıştırmaya karar vereceksiniz. Artık ilişkinizi etrafına tanıtırmaya, duyurmaya bir karar verebilirsiniz Şubat ayında. Bir tabii ki bir talibiniz varsa bunu artık Bunu duyurmaya ihtiyaç duyacaksınız. Bu ilişkiniz ortaya çıkacak. Bak güneş kartı ne aydınlığa çıkacak. Ve ayrıca bakalım son kartımız da değnek yedilisi. Bu bir savunma kartı. Bir şey savunmanız gerekecek. Mesela bu özel hayatınıza bir rakipler çıkabilir. Ailenize korumanız gerekecek. Ya da ailenize dışarıdan bir saldırı gelebilir. En azından bir komşu, rahatsız eden bir komşunuz var. Bir şey, bir huysuzluk yapabilir. Tabii ki ona karşı, bu anladığım kadar size karşı biraz gelen bir saldırı, ama bu saldırı karşı taraf haksız. Birileri huysuzluk yapıyor, öyle diyor. Ve bunu karşı kendinizi savunun ve ailenizi savunmanız gerekiyor. Bak bazı şeyler kontrolü, öyle diyeyim, bazı şeyler kontrolü kaybetmemeniz gerekiyor. Ya lider, bak burada bir kişi lider ayrı görünüyor. Belki bir yerde bir proje başına geçtiniz ya da bir yönetici oldunuz, bilmiyorum. En azından bir şef bir şey oldu. Bu anladığım kadar bu pozisyonu böyle bir olacaksınız da belki de mesleki bir başarılar. Belki böyle bir durumdasınız. Sanız bunu anladığım kadar bir şey bir savunma yapmanız gerekiyor. Bu pozisyonun, bu liderliği savunmanız gerekiyor. Ve anladığım kadar bir elinde bir şey varsa, bir şey kontrol ediyorsanız bu kontrolünüzü kaybetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kendi kontrolü, başka bir şey kontrolü kaybetmezseniz iyi olacak. Çünkü burada biraz anladığım kadar dışarıda saldırı olabilir. Ayrıca dediğim gibi mesleki başarıları için burada belki bir mülakatınız olabilir ya da bir meslek ilgili yükseltme, mesleği değiştirme, kariyerinizi yapmak istiyorsanız bu konulara bir görüşmeler olabilir, bir mülakatlar katılabilirsiniz ve bu konuda çok rakip olacak arkadaşlar. Bak bu rakip, ama sanki bu rakibe karşı siz güçlüsünüz. Bak kontrolünüz elinde olursa kazanacaksınız. Rakiplere kaptırmayacaksınız o işini. Evet, şimdi bu destemizi kapandı. Öbür destemize geçiyoruz. Bakalım öbür deste neler söyleyecek Şubat ayı ilgili.
Asılan adam. Asılan adam anladığım kadar bak dediğim gibi burada bak bir şey çıkmaza girdiyseniz bak aynı kart. Tekrar kısıtlama. Kendinize tekrar bir şey ters döndü. Bir kör noktaya girmişsiniz. Girdiğiniz zaman bunu size dediğim gibi yıkılmasın. Bunu anladığım kadar bir şey yanlış yapıyorsun. Bir şey değiştirmeye gerekecek. Belki bakış açısı ya da başka bir plan uygulamanız bu hedefinize ulaşmanız için. Ve ayrıca bu kart diyor ki çok fedakarlık yapmanız bir durum olacak. Bir şey anladım Şubat ayında her zaman ayırdığınız zamanları daha fazla bazı şeyler zaman ayrılmanız gerekecek. Biraz bir şeyde fedakarlık yapmanız gerekecek. Bakalım onunla ne ilgili? Asa Prensi, Kupa dokuzlusu. Asa Prensi belki çocuklar için biraz Şubat ayında biraz daha fazla, çocuklarınız varsa çocuklarınızı da biraz daha fazla zamanınıza geçirmeniz gerekiyor. Bunlara keyfi için, bunlar mutluluğu için, çocuklar için bir fedakarlık yapmanız gerekecek ya da bir şey devam etmek burada görüyorum. Bir şey bir yerde sonuç için, bir yerde sonuç bir şey almayı bekliyorsanız bir şey için devam etmeniz gerekiyor. Yeni fikirler üretmeniz gerekiyor. Yeni bir adımlar atmanız gerekiyor. Çünkü bak asılan adam diyor ki bir durumlara bir şey yenilemeniz gerekecek. Bilmiyorum ne bu durumları, bir yenileme, yeni bir reform getirmeniz gerekecek. Ve bu yenileme size memnuniyetle getirecek. Bak kupa dokuzlusu, kupa dokuzlu diyor ki çok memnun olacaksın. İyi ki bunu yeniledim, iyi ki bunu düzelttim, ne bileyim. İki yolu değiştirdim, başka bir yolu seçtim. İki bakış açısı değiştirdim. Bu da çok daha çok mutlu olacaksın. Demek ki bak bu şeylere tekrar gözde geçirmeniz gerekiyor. Bir şey ters gitmiyor, bir şey ters gidiyorsa arkadaşlar bunu mutlaka bir gözde geçirmeniz gerekiyor. Bir yerde hata olabilir. Bir yerde yanlış düşünüyorsunuz, yanlış bakıyorsunuz, yanlış anladığınız olabilir. Onun için ilerlemiyor. Bunu gözde geçirdiğiniz zaman her şey ilerleyecek ve çok memnuniyet duyacaksınız. Ve ayrıca bu da bir dilek kartı. Hayalinizi için öyle söyleyeyim. Tekrar hayalinize, dileklerinize ulaşmak istiyorsanız biraz fedakarlık yapmanız gerekiyor. Fedakarlık olmadan olmuyor. Onun için dediğim gibi bir şeye fedakar, bir şeye nasıl diyeyim, feda etmeniz gerekiyor bir şey, bir dileği, bir şeye ulaşmak için.
Bak devam ediyoruz. Evet, adalet kartı. Tılsım 5. Adalet kartı ayrıca burada bir mahkeme, bazı akrep burcu bir mahkemeler görünüyor. Davalar görünüyor. Evet, burada ne kadar konuşmak istemese de bazıları için bir boşanma davalar olabilir. Mal paylaşımı davalar, mal para ilgili davalar olabilir. Ama güneş kartı var. Kazanıyorsunuz. Bu boşanma dava olsun. Bunu sizin aleyhine bir dava çözülecek. Kazanacaksınız. Mutlu olacaksınız demek ki. Bak neden söylüyorum? Çünkü güneş kartı rahatlıyorsunuz. Bak bu boşanmadan sonra bir şeyde kurtuluyorsunuz. Her şey aydınlığa çıkıyorsunuz. Demek ki bu zor bir ilişkiniz varsa artık Şubat ayında bir şeyi aydınlığa çıkacak. Bu konuda bir boşanma artık bir şeyde kurtulacaksınız. Ya da mal ilgili bir davanız varsa bu güzel bir çözüm, bu dava güzel bir şekilde çözülecek ve çok mutlu olacaksınız. Ya nasıl aydınlığa çıkacak. Her şey o konuda her şey aydınlığa çıkacak. Akrep burcu böyle bir durum anladığım kadar bazıları için davalar görünüyor. Ya da para ilgili bak davanız yoksa adalet kartı diyor ki belki bir cezalar, dikkat edin bak, dikkat edin Şubat ayında özellikle burada bir yerde ceza gelebilir bak. Bu adalet ve bu tılsım 5 bir yerde cezanızı gelebilir. O zaman trafikten dikkat edin, bilmiyorum, resmi evraklara ilgili işlerinize dikkat edin çünkü ceza alabilirsiniz. Onun için bak bunu öyle olacağını demiyor kartı ama böyle bir risk var. Akrep burcu için Şubat ayında böyle bir risk var. Kurallara uyun. Bu adalet kartı ne demek? Ne ekerse ona biçersin. O zaman nasıl davranırsın bunu karşılığı alacaksın. Ama bu karşılığı biraz para eksik görünüyor size. Para kaybı ne demek? Bir yerde ceza gelebilir. Bu da para yatırmanız gerekecek bir durum olabilir. Onun için böyle olmaması için kurallara dikkat ediyoruz. Şimdi melek kartlarımız bakalım neler söyleyecek. Evet, melek kartları söyleyin. Akrep burcu Şubat ayı. Bolluk akışı, gelecek vaat eden bir girişim görünüyor. Önemli dokümanlar ya da kontratlar. Bak Şubat ayını senin için önemli bir dokümanlar imzalayacaksın ya da bir önemli bir kontratlar yapacaksın.
Tekrar yıldız kartımız çıktı. Güzel, mutlu zamanlama, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planları yap, doğru yoldasın. Evet, yıldız kartı diyor ki doğru yoldasınız arkadaşlar. Evet, yolda ne engeller olursa olsun bunlar size yıkılmasın. Bunlar size bu hayalinizi, hedefinizi vazgeçtirmesin. Ateş altısı zafer kartı, tekrar zafer kartımız. Zafer, iyi haberler yolda. Toplum tarafında tanınma ve ya da ödüller. Gerçekten süper. Gerçekten bir şey zafer olacak sizin için. Bir şey kazanacaksınız. Belki bir davalar olabilir. Belki meslek ilgili bir başarılar olabilir. Şimdi kehanet kartlarımız bakalım neler söyleyecek. Ağır ihanet. Kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece bir adım var. Dediğim gibi burada bir adalet kartı çıktı. Bak, kendinize kandırmayın bazı konularda ve başkalarına kandırmayın. Çünkü bunu karşı bak dedim ki ceza gelebilir bir konuda. Bazı konularda ne olursa olsun adaletli olmanız gerekiyor. Adaletli bir paylaşım yapmanız gerekiyor. Çünkü sadece kendinizi kandırırsınız. Kart bunu söylemek istiyor size. Bilgilerin eş zamanlıkları. Yaşam tarafına iletilen mesajlara dikkat et. Bunları tesadüf değil, her şey planlar. Bak. Bir yer ne demek? Öylesine önemli bir mesaj. Bazı diyor ki Şubat ayında bir işaretle, kader işaretine dikkat et. Gördüğün rüyalara dikkat et. Ne bileyim. Sana bir şey, birin bir şey söylüyorsa bunu mutlaka kulağını as. Çünkü demek ki bunu bir gelen sana bir işaret, bir ilahi gücünden sana gelecek bir işaretler. Bunu mutlaka böyle bir şeyler biraz dikkat etmeniz gerekecek bir Şubat ayında. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Bir siz de ricam videomu beğenmeye ve abone olmayı, güzel yorumları yazmayı unutmayın. Ben de size buradan çıkan güzel enerjiyi bütün beyinlere koyanlara gönderiyorum. Burada olumlu enerji bu. İki tane güneş burada. İki tane zafer kartımız var. Bu enerji patlamasını, olumlu enerji patlaması. İki tane de yıldız var. İkişer çıkanları gerçek olur. Size gönderiyorum. Beğeni koyanlara gönderiyorum. Hoşça kalın.